Yargıçlar Sendikası Kurucu Başkanı Hukukçu Ömer Faruk Eminağaoğlu'yla konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi Bakan Varank müjde olarak duyurdu. Hem bu müjdelemeye dair yorumlarınızı soralım hem de siz bir e, olası bir tehlikeye dikkat çektiniz. Her yer açık cezaevine dönüşebilir diye. Buyurun, yorumlarınızı isteyelim.
<clears throat> Tabii ki. Elbette gelişen teknolojik olanaklar karşısında bunların hukuk sistemine yansıtılması ve bunlardan yararlanılması gerekiyor. Bunda hiç kuşku yok, tartışma yok. Daha önce geçmişe gidersek iletişim dinlenmesi, izlenmesi, teknik takip gibi yöntemler hukuk sistemimize kazandırılmıştı. Ve bunlar bir kanıt toplama yöntemi olarak kullanılmıştı. Ancak ne yapılmıştı? Bağımsız olmayan bir yargı düzenini öne çektiğimiz zaman kişilerin izlenmesi, özel hayatlarına müdahale edilmesi ve bu yolla Türkiye bir telekulak merkezi haline dönüşmüştü. Amacı dışında kullanılan bu yollarla kişilerin özel hayatları her şekilde hem kamuoyu önüne serilmişti hem de kişiler kuşatılmıştı. Aynı şeyi burada düşünürsek infaz aşamasında belki çok öne çıkmayacak ama soruşturma ve yargılama aşamasında elektronik kelepçe uygulaması nedeniyle çok kolay, çok keyfi tutuklama yerine adli kontrol anlamında elektronik kelepçe uygulamalarına geçilebilecek. Bu da kişilerin nerede, kimlerle, ne şekilde olduğu gibi izlemenin çok başka bir yolu gibi karşımıza çıkacak. İzlemeler normalde terör suçlarında mümkün iken adli kontrol yerine adli kontrol gibi e, takılacak elektronik kelepçelerle e, kişiler e, gizli değil açık olarak izlenecek. E, bu nedenle hukuk dolanılarak e, verilecek kararlar özel hayata çok açık müdahale boyutunu ortaya çıkaracak. Ayrıca e, kişiler üzerinden de o kişinin kimlerle nerede olduğu gibi e, başka bir şekilde izlenme durumlarını da yaratacak. E, dediğim gibi burada e, elbette teknolojik olanaklar hukuka kazandırılmalı kuşkusuz. Ancak e, şimdiye kadar Türkiye'de hukuka olan güvenin giderek düşmesi, yargı bağımsızlığının her geçen gün azalması gibi durumları gözettiğimizde e, Türkiye bu gibi elektronik kelepçe adı altında adeta bir yarı açık, açık cezaevine dönüştürülme riski çok açık bir şekilde karşımızda böyle bir tehlike bizleri çok net bir biçimde bekliyor. Hele hele bu kararların denetiminin yine sulh ceza yargıçlarınca yapılacak olması, sulh ceza yargıçlarının sistemde en sorumlu olan e, yargı kurumları olması gözetildiğinde tehlikeyi bir kat daha ortaya çıkarıyor.
Hı hı.
E, Bakan konuyu e, milli bir e, konu gibi ortaya koyuyor. Burada önemli olan kişi özgürlükleri ve kişi özgürlüklerinin en ileri derecede güvence altına alınması. Bunun bir gelir kaynağı veya hangi şirkete ihale edildiği, hangi şirket tarafından üretildiği, üretileceği, hangi şirketin gelir sahibi olacağı değil. Elbette Türkiye'de üretilmesini ve en ileri güvence sağlayacak şekilde üretilmesini herkes tercih eder. Ancak şu an kamuoyuna yansıyan bilgilerden öğreniyoruz ki yine belli çerçeveler dahilinde belli şirkette yapılan bir ihale söz konusu. Hele hele tekrar altını çiziyorum, kişi özgürlüğünü ilgilendiren bir konunun bir gelir kaynağı olarak bir milli bir konu gibi kamuoyuna sunulması son derece yanlış ve zararlı.
Hı hı. E, siz de bu konuya dikkat çekmişken hukuk hukuka yönelik güvensizlikten de söz etmişken peki e, hakimler bu şirketler için bu kararları alabilir mi?
Evet.
Böyle sonuçlarla da karşılaşabilir miyiz?
Şimdi yargı bağımsızlığını olmadığını düşünün. Hakim doğrudan o şirketle bağlantı içinde olmayacak kuşkusuz ama e, bu gibi uygulamalar e, şimdi Türkiye'de terör suçlarının dışında e, dinleme, izleme, teknik takip gibi yol ve yöntemler e, söz konusu değil. Ancak terör suçları dışında dinleme, izleme e, söz konusu değilken çok basit suçlarda elektronik kelepçe takılarak dinleme, izleme gibi yol ve yöntemleri rahatlıkla başvurulacak. En bazı olaylarda kamuoyuna yansıyor. Görüyoruz ki belli kararları veren ve vermeyen yargıçlar çok kolaylıkla soruşturmalara muhatap edilip Türkiye'nin olmadık yerlerine atamaları yapılıyor, soruşturmalar geçiriyor. Ee, bu gibi e, örnekleri de hatırladığımızda sistemde e, şunu çok açıkça söyleyebilirim. Çok keyfi kararlarla karşılaşacağız. Kişiler çok rahatlıkla izlenecek ve özel yaşamları çok e, tam aksine serbest bırakmak yerine özel yaşamları daha daha fazla kuşatılacak. Bu şirketlere doğrudan gelir sağlama bir yöntemi gibi değilse de olabilir de olmayabilir de ama e, kişileri tutuklamıyoruz, cezaevine koymuyoruz gibi e, çok masum gerekçeler kullanılacaksa da e, hiç yaşananlar öyle olmayacaktır.
Çok basit suçlarda kişiler e, her yönleriyle, her e, kesle, kiminle, nerede, ne gibi iletişim altında takılacak bu kelepçeyle çok açıkça izlenecekler ve e, ceza, adeta bir cezaevi gibi kuşatılacaklar.
Hı hı.
Nerede bulundukları, ne yaptıkları her şeyleriyle izlenecek, gözetilecek, gözlemlenecek.
Peki son olarak genel, daha genel bir soru soralım. Şimdi bir veri var elimizde. Denetimli Serbestlik Daire Başkanlığı'na göre son on yılda adli kontrol uygulamaları elli kat artarak dört yüz doksan bini aşmış. Ee, biz de sık sık haberlerimizde görüyoruz, insanlar adli kontrolle çoğunlukla serbest bırakılıyorlar.
Evet.
Bu denetimlerin bu kadar sık uygulanmasını nasıl yorumluyorsunuz?
Evet. Şimdi adli kontrol kararlarında bu kararlarda elektronik kelepçe de devreye girecek. İşte belli yerlere gitmekten belli yerlere gitmemek gibi bir takım kararlar, konutu terk etmemek gibi bir takım kararları kontrol etmek, denetlemek anlamında kişilere kelepçe takılarak nerede oldukları, nerede olmadıkları kontrol altına alınacak. Dolayısıyla bu gibi kararlara daha fazla başvurulacak. Kuşkusuz adli kontrol uygulamasının getirilmesi, hele hele tutuklamalara bir seçenek, alternatif olarak getirilmesi kişilerin daha az tutuklanması gibi bir sonuç ortaya çıkarmıştır. Ancak adli kontrol gibi kararları olabildiğince artmasına da yol açmıştır. Şimdi e, kişi evinde e, çok daha e, kolaylıkla e, ev hapsi dediğimiz e, evinde kelepçe takılarak e, tutulmaya veya belli yerlere gitmeme, gitme anlamında e, bu kelepçe takılarak bu gibi kararları e, çok fazla artmasına yol açacak. Bahsettiğiniz rakam normal koşullarda yüksek bir rakam. Ee, ama bu kelepçe uygulaması geldiğinde bu rakamların daha da artacağını söyleyebiliriz. Bunlar da kişinin e, özgürlüğünü kısıtlamak sadece cezaevine konmakla olmuyor.
Hı hı.
Adli kontrol uygulamak da, elektronik kelepçe takmak da e, kişinin özgürlüğünü kısıtlayan diğer yöntemlerden. Önemli olan bu kararları keyfi uygulamamak. Tekrar tekrar altını çiziyorum. Adli kontrol uygulaması gelince hepimiz sevindik. Neden sevindik? Artık kişiler daha az cezaevlerinde kalacak diye sevindik. Ama adli kontrol uygulamaları kişi her gün bazen Haftada üç gün, dört gün olmadık şekilde imza uygulamasına tabi tutuldu. Gereksiz yere imza uygulamasına tabi tutuldu. Bulunduğu ili, ilçeyi terk edememe gibi durumlara muhatap kaldı. E şimdi elektronik kelepçe takılarak bunlar daha da artacaksa bunlar daha başka sorunları ortaya çıkaracak. Önemli olan bunları hukuk içerisinde uygulamak, hukuku dolanmamak, keyfiliği artırmamak. Ama e, geçmişte gördük, ad-, adli kontrolde e, tam aksi yapıldı. Dileriz ki elektronik kelepçede de bu artmasın, hukuk içinde kalsın.
Peki. Sayın Eminağaoğlu, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınızı paylaştığınız için.
Ben sizlere teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.